Evet arkadaşlar, Yalova'da turumuza devam ediyoruz. Kuş sesleriyle birlikte. Ağaçların güzelliği, doğanın güzelliği ve manzarayı şöyle uzaktan çekeyim sizin için. Evet. Burası Yalova. Şifalı suların bulunduğu bir yer. Göz suyu, ayak suyu, mide suyu. Hepsinin tabii ki de su içerisindeki mineraller falan farklı olduğu için hepsinin de faydası var. Bu şekilde doğayla iç içe bir mekan. Full yeşillik her yer. Oksijen deposu yani arkadaşlar. Bakın her yerde yeşillik, ağaç. Doğayla iç içe bir yer. Keşke kokusunu da buradan gönderebilsem. Oksijen gerçekten aldığınızı hissediyorsunuz. Temiz hava. İşte bu şekilde.